Evet ustam, neredeyiz bugün? Ee, güzel bir projeye benziyor. Anlatın biraz, bilgi verin zahmet.
Evet, bugün Berkeley grubunun yapmış olduğu bir projedeyiz. Burası e, Baker Street. E, binamız orası gördüğünüz gibi. Lokasyon olarak burası birinci zonda bir yer. İlginç bir not var burada. Ben Westminster Kolej'e gittim. Hemen bu arkadaydı. Burası polis karakoluydu bu bina.
Evet.
Burası işte Berkeley grubu satın alıp komple bir kentsel dönüşüm yapmış burada.
Evet. Evet.
Yani ne tesadüf, yirmi yıl sonra geliyorum binasını satmaya.
<laughs> Daire fiyatları kaçtan başlıyor bu projede?
Burada şu anda yedi yüz yirmiden başlıyor. Birinci zon olduğu için tabii ki biraz daha pahalı.
Bir artı bir artı bir değil mi?
bir artı birler, evet.
Yıllık kira e, oranları ne kadar?
Yani yıllık kira oranı beş buçuklarda falan, yüzde beş buçuk rental yield yakalanabiliyor burada. Ama tabii e, lokasyon olarak çok güzel. Yani Regent's Park var. Bu taraf e, Hyde Park, Oxford Street'e çok uzak değiliz. Maida Vale. Yani tam aslında e, Londra'nın e, kalbindesiniz.
Güzel. Bilgi için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Golden Investment takibe kalın. Yakında daha güzel fırsat yatırımlarla sizinle olacağız. Görüşmek üzere.